Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir içerikle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, biz kartlara kod yüklerken mikrokontrolcülere debug yapmamız gerekiyor. Debug işlemini bu işlerle uğraşan arkadaşlar iyi bilirler. Sistemi bilgisayara bağlıyken kod kod satır satır çalıştırabildiğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Debug'ı bu şekilde yapıyoruz ve istediğimiz değişkeni içinde kontrol edebiliyoruz. Debug yapmak demişken serial print fonksiyonundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Serial print fonksiyonu bütün sistemi durdurur ve sizin yazdığınız kodları seri porttan bilgisayarınıza aktarır. Debug yaparken ise debug register'ları bizim için bunu hali hazırda yapmış olur ve bilgisayardan ne istediğimizi görürüz. Kodumuzun sağlıklı bir şekilde yazıldığından emin oluruz. Gelin hep birlikte bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Debug yapmak için öncelikle Visual Studio Code ekranını açıyoruz arkadaşlar. Visual Studio Code ekranında sizin Platform nokta I O eklentisinin açık olması gerekiyor. Platform nokta I O eklentiniz yoksa arkadaşlar hiç e, yorulmanıza gerek yok. Şuradan Extensions kısmından Platform nokta I O I O yazdığınızda ilk çıkan seçeneğe tıklayıp yükle diyeceksiniz. Diyeceksiniz arkadaşlar. Yüksel, yüklendikten sonra sistemi kapatıp tekrar açmanız yeterli olacaktır. Daha sonra Platform nokta I O Home kısmına geleceksiniz ve yeni bir proje oluşturacaksınız. Projemize bir isim verelim. Arduino Arduino Debug Example ya da debug örnek. Daha sonra arkadaşlar buradan board seçeceğiz. Bizim hali hazırda board'umuz Uno. Görmüş olduğunuz gibi Arduino Uno kartım bilgisayarıma takılı. Daha sonra Arduino Framework'ünde çalışıyoruz. Framework burada Arduino kodlarını kullanabildiğimiz bir bölüm aslında. Sistemi yüklediğimizde arkadaşlar bu kodları yazan insanlara güvenip güvenmediğimizi soruyor. Güveniyoruz, evet. Şimdi debug platform init dosyasından debug ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Bunları nasıl yapıyoruz arkadaşlar? En başta görmüş olduğunuz gibi zaten Platform nokta I O bizim için bazı şeyleri ayarlamış durumda. Şu şekilde framework'ün altına nasıl debug yapacağımız için debug tool'umuzu seçiyoruz arkadaşlar. Debug alt tool dediğimiz zaman eşittir. Biz burada A V R için kullanacağımız için A V R setup'ını oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra debug'ımızın portunu soracaktır arkadaşlar. Şöyle bir alta iniyoruz.
Debug alt tire port diyoruz arkadaşlar. Burada portu seçerken bir kere kod yüklediğinizde şurada da gözükecektir. Aksi halde aygıt yöneticisinden aygıt yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Ben iki ekran kullandığım için bu tarafta çıktı. Bakın burada benim Arduino'm COM port üçe bağlıymış arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde yazıyoruz. Hemen ters slash iki tane, bir tane nokta, bir tane daha ters slash, ardından büyük harflerle com üç diyoruz. Ve debug portumuzu da seçmiş oluyoruz. Şurada bir açıklama satırı var arkadaşlar. Burada ini dosyalarında açıklama satırı bu şekilde yazılıyor. Yazmamıza gerek yok fakat biz yine de yazalım. Daha sonra arkadaşlar bizim bir de library ayarlamamız gerekiyor. Bu library bizim debug yaparken kullandığımız bir library arkadaşlar. Lib deps diyoruz arkadaşlar. Libdeps eşittir. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı düzgün yazmamız gerekiyor. Dolinay slash avr tire debugger at şöyle alt girli arkadaşlar Ü harfine basılı tuttuğunuzda bu işaret çıkacaktır. Ondan sonra bir nokta dört versiyonunu kullanıyoruz. C T R L S yapıp arkadaşlar şuradan S R C dosyamızı açtığımızda bakın artık debug dosyaları yüklendi, oluştu. Şimdi bizim buraya debug e, için gerekli olan e, kütüphaneleri include etmemiz gerekiyor. Şu şekilde include, görmüş olduğunuz gibi zaten e, platform I O oldukça esnek. Bize bütün kolaylıkları sağlanıyor. A V R sekizin setup nokta h dosyasını ekliyoruz. Bir son e, include etmemiz gereken dosya ise arkadaşlar app dosyası. Şöyle app alt tire app nokta h'ı ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra şurada bizim artık debug'ı init etmemiz gerekiyor. Debug alt tire init. Bu şekilde arkadaşlar biz artık Arduino'yu debug edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Workspace'te debug anahtarları çıkacak. Bir saniye. Şuradan debug konsolumuzu açtık arkadaşlar. Kodumuzu yüklüyoruz. Şuradan debug'ımızı açtığımız arkadaşlar bakın burada yürütme, devam etme ve durdurma gibi seçenekler var. Şu fonksiyonları şimdilik durduruyorum arkadaşlar. Atıyorum Arduino Uno'da bir değişkenimiz olsun. Int x eşittir sıfır diyelim arkadaşlar. Şuraya da Artık bu fonksiyonla çalışmayacağı için. Şuraya da arkadaşlar x artı artı diyelim ve bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir serial portumuz bulunmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi değişkenimizi yazdık. Buradan artık breakpointlerimizi ekleyebiliyoruz. Breakpoint ne arkadaşlar? Biz programı çalıştırdığımızda, debug ettiğimizde oraya kadar çalışır, orada durur. Ee, bir adım daha çalış demedikçe buradan buranın altına geçmez. E, gelin x değişkeninin hem üst satırını hem alt satırını bir inceleyelim arkadaşlar. Debug run'a bastığımda arkadaşlar şu şekilde success'i verdi. Yani yüklendi. Kartım başlamak üzere arkadaşlar. Evet. Artık debug'ı başlatabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada debug araçları çıktı arkadaşlar. Bakın adım adım çalıştırma var. Bunlar satır satır giderler arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Burada farklı bir sayfaya geçtiğimizi görüyorsunuz. Buraya neden geçtik biliyor musunuz arkadaşlar? Siz Arduino kodlarını kullandığınızda aslında bazı kütüphaneleri kullanıyorsunuz. O kütüphanenin içine girip çıkma esnasını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şekilde devam ettiğimde arkadaşlar bakın X değişkeninin olduğu bölgeye geldik. X değişkenini incelemek istediğimde arkadaşlar bakın buraya X'i yazıyorum. Enter dediğimde bakın eksi on yedi bin sekiz yüz otuz bir olmuş. Bu neden olmuş arkadaşlar? O kadar hızlı çalışıyor ki bizim mikrokontrolcümüz. Saymış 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 int'in sonuna gelmiş. Eksi değerlerinden tekrar başlamış. Şöyle adım adım tekrar devam edelim arkadaşlar. Bakın adım adım tekrar devam ediyorum. Bakın orada x değişkeninin değişimlerini tek tek görebiliyorum. Bir bir arttığını, eksi olarak küçülüyor. İsterseniz farklı değerler yazabilir ya da şöyle kodumuzu kapatalım. Şurada bir tane e, pin mode ekleyelim arkadaşlar. Pin mode on üç virgül out diyelim. Bu şekilde. Şurayı düzeltiyorum. Daha sonra digital write fonksiyonu ile on üç numaralı ledimi, on üç numaralı pine bağlı olan ledimi yakıp söndüreceğim arkadaşlar. Şu şekilde kopyalamak istiyorum. Bakın. Her ikisinin arasına da birer delay etmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da yine yine milisaniyelik olsun. Daha sonra kopyalıyorum ve altına da yine atıyorum. Şurayı da sıfıra çevirelim. Ne yaptık arkadaşlar? Bildiğiniz basit e, blink kodunu yazdık. Şimdi bu blink kodunu tekrar çalıştıralım arkadaşlar. E, breakpoint'imi kaldırıyorum ve buranın altına koyuyorum arkadaşlar. Şu breakpoint'imi de kaldırıp biraz daha üstüne koyuyorum. Bakalım bu aradaki kodlarda neler oluyor. Tekrardan debug yapıyoruz arkadaşlar.
Çalışmasını bekliyorum. Evet. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi debug işlemim başladı. Bir noktada da durdu. Kırmızı noktamın orada. Şimdi tek tek adım adım gidiyorum arkadaşlar. Ben buradan L E D'imi de gözleyeceğim. Bakın yine aslında Arduino'nun loop döngüsünün başka bir main nokta C P P içerisinde bir for döngüsü içerisinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın digital write fonksiyonuna geldi. Buradan bir ileriye gittim artık arkadaşlar. Benim L E D'im yandı. Şöyle arkadaşlar, hemen bir adım ileriye gittiğimde bakın L E D'im yandı. Bir adım daha ileriye gittiğimde bekleme modundayım. Evet arkadaşlar, bir adım daha gittiğimde artık L E D'im sönecek. Şuradan gösteriyorum size. Evet. L E D'im söndü arkadaşlar. Daha sonra loop döngüsü bittiği için tekrar main nokta c dosyasının içerisine girdi. Bir serial event var mı? Yani serial event'ten kastımız ne arkadaşlar? Siz Arduino'ya bir kod yükleme yaptığınızda burada bir interrupt bekler loop döngüsünün her sonunda. Buradaki interrupt'ı gördüğünde artık yeniden kod yükleyebileceğiniz anlamına geliyor. O yüzden serial event, event fonksiyonu çalıştırılır. Loop döngüsü de görmüş olduğunuz gibi for döngüsünde çalışıyor arkadaşlar. İşte bu şekilde kodlarımızı ileri geri yaparak, durdurarak, yeniden başlatarak biz bu şekilde arkadaşlar debug yapabiliriz. Değişkenlerimizi istediğimiz kadar ekleyip istediğimiz kadar buradan kullanabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi x'imiz tekrar bir de bir adım geri ileriye gittim. Buradan adım adım, satır satır arkadaşlar programımızın ne işler yaptığını gözlemleyebilir ve sağlıklı kodlar yapabilecek durumda olabiliriz arkadaşlar. İşte Arduino'da debug böyle yapılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenin, abone olun, takip edin arkadaşlar. Ee, video açıklamalarında gerekli bilgileri bulacaksınız. Görüşmek üzere.